Yüzde yüz red olunmayan yedi ayetler var Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim. yedi ayet. Yani yüzde yüz kabul. Bu tecrübeyle sabit. Yani ben bunu kendim yapıyorum. Elhamdülillah. Rabbimize hamdolsun. Ama burada bir püf nokta var kardeşim. yedi ayeti kerime okuduktan sonra her okumuş olduğun ayeti kerimeye bir dua ediyorsun. Yani yedi ayeti okuduktan sonra yedi tane ayet var. beş üç dakika sürüyor okumak. Şimdi okuyacağım, göreceksiniz. Bunun yanında elli tane yüz tane dua değil. Her buçuk özel bir şey bu. Kur'an-ı Kerim'in içinde yüz on dört sure var kardeşlerim. altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerime. altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerimenin her ayetin binlerce memur meleği var. Binlerce. İşte biz ne yapacağız? yedi tane ayet bu. Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şifa ayetleri var, efendim, korunma ayetleri var, ayetel kürsü var, felak var, nas var. Hepsi bunu okuduğu zaman o memur melekler, binlerce memur melek, vazifeli melek, ayet melekleri bunlar. Mesela hastalık var değil mi? Allahu Teala şifa veren Allahu Teala Hazretleri'dir. Hemen geliyor, ne yapıyor? O bütün bedenler varsa onları hallediyor. Manevi işte, manevi ameliyat kardeşlerim. yedi ayet var. Bu yedi ayeti okuduktan sonra her okuduğun, yani mesela beş tane isteğin var değil mi? Allahu Teala özel istekler bunlar, önemli istekler yani, anladın mı? beş tane isteğin var. beş kere okuyacaksın kardeşim. Her isteğe bir dua yapacaksın. Şimdi ben bunu okuyorum bakın. Her kim güzelce abdest alıp bu yedi ayet-i kerime okursa ve ayetlerin bereketiyle Allahu Teala yönelirse Allahu Teala bu kulunun dilediğini mutlaka verir kardeşler. Tabii ki burada itikat meselesi, inanmak lazım. Yani bunu Allahu Teala verecek. Bu şekilde okuyacağız. Yani itikat dediğimiz, itikat dediğimiz yani inanç. Yani tam anlamıyla tevekkül edeceksin kardeşim. Allah'ın izniyle, bir izinle yeter. Dene. Bedava, denemesi bedava kardeşim. Dene Allah'ın izniyle. Ben fakir acizane yapıyorum. Elhamdülillah. Hamdolsun. Eğer ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer ki bir kulu için buradaki dua onu okuduğu zaman zannediyor ki hayırı gelecek, ona şer gelecekse bu duayı burada kabul etmiyor. Ahirette veriyor Mevla. Bütün insanlar ahirete girdi mi keşke bütün dualarım ahirette olsa. Çünkü orada çok büyük makamlar verecek. Çok büyük köşkler verecek. Dünyada gelip geçici. Değil mi? O yüzden işte hocam olmadı. Bir olmadı. Mesela beş dua ettin, dördü oldu. O bir duada bir demek ki şer var senin için. Allah-u Teala onu sana ahirette hayır olarak verecek inşallah kardeşler. Evet. Buna böylece inanıp Allahu Teala'ya bağlanmak ve güvenmek en güzel, en karlı hareket olacaktır kardeşim. Yani inanacağız. Allahu Teala kendisine el açan hiçbir kulunu mahrum etmez. Hiç kimseyi utandırmaz Mevla. Boş çevirmez.
Bu ayet-i kerimenin faziletleri kardeşler ne işlere yarıyor? Yani bu yedi tane ayet-i kerime ne işe yarıyor? Her türlü hastalığa manevi tedavi için okunur. Mesela bir insan hastalanabilir. Mesela zahiren hastalığımız bedenimizden efendim, efendim kalbimiz hasta olur, şekerimiz olabilir, tansiyon, bunlar zahiren. Bir de manevi hastalıklar vardır. Nazar vardır, büyü vardır, cin vardır. Bu hastalıklarda bu dua okunur kardeşim. Kişi de okuyabilir, başkası da okuyabilir. Kur'an bilmiyorsan başkası okusun sana Allah'ın izniyle. Gene aynı şekilde alırsın sevabını, alırsın derecesini, alırsın mükafatını. Çünkü niye? E bilmiyorsun, ne yapacaksın? Başkası okuyacak. Her derde, her sıkıntıya, her bunalıma karşı okunur kardeşlerim. Allah'ın izniyle, biiznillahü teala. Rivayet edildi ki bu yedi ayet-i kerime okunduğu gün gök yere inse, bak gök yere inse, bela ve kazalar olsa okuyan kimse okuduğu bu yedi ayet-i kerime bereketi hiçbir zarar, hiçbir korku hissetmeden kurtulmuş olur kardeşlerim. Ne kadar önemli. Üçüncü, herhangi bir dileğimizin gerçekleşmesinde okunur. Yani herhangi bir isteğin var. Efendim bir işe gireceksin, bir imtihana gireceksin, değil mi? Bakın şimdi ne yapacaksınız siz? Ben okuyacağım bu ayetleri ve hangi ayetler olduğunu söyleyeceğim size. Siz de bunları not alacaksınız. E şimdi biz ne yapıyoruz? YouTube'a atıyoruz. Rahat rahat durdurabilirsin. Neresini okumuş hemen yazabilirsin. Rahat. Tabii ki bizim canlı yayın programlarımız Ramazan'da olmuştu. Tekrardan Allah izin verirse gene olacak. Bu okul okuldan açılmasını bekliyoruz. Gene olacak Allah'ın izniyle. Orada da gene sohbetlerimiz, canlı yayınlarımız olacak ama YouTube'da ayrı bir özelliktir kardeşlerim. Allah'ın izniyle. Siz ne yapın? Bunları paylaşın kardeşlerim. Bakın bunu yaptık. Siz de bunu başkasına söyleyin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyük sünneti bir tanesi şudur. Der ki burada duy- duyanlar benim anlattıklarım duymayanlara anlatsın. Bu ilim böyle geldi. Yoksa sahabeler anlatmasa tabinler, tebe tabinler nasıl gelecek bu ilimler kardeşlerim? İşte siz de çok büyük sevap kalacaksınız. Vesile olacaksınız. Bir adam çok malı var, zekatını dağıtmadan bulamıyor. İki üç kişi tuttu güvenilir bir şey. Bunları dedi dağıtın fakir fukaraya, dağıttı. Aynı sevabı işledi. Allah-u Teala gani. Zengin. Okyanus derya nedir onun yanında? Evet. Rivayet edildi ki her kim güzelce abdest aldın. Güzelce abdest aldın. Ayetlerin bereketiyle Allahu Teala tevekkül ederek bu yedi ayeti kelime okursa, bu yedi ayeti kelime okursa Allahu Teala bu kulun dileğini mutlaka verir ve verecektir kardeşlerim. Zor bir dördüncü müjde. Zor bir işin başarılmasına karşı okunur. Beşinci müjde. Zor bir sınavın başarılmasına okunur. Bak zor imtihana gireceksin değil mi? E, İmamlık imtihanı olur. Efendim iş, büyük bir üniversite okumak için nerede olursa olsun yani. Memurluk imtihanı olur, öğretmenlik imtihanı, ne imtihanı olursa olsun okuduğun zaman Allah'ın izniyle, bir izinle Teala öğretmen de olsun, memur da olsun, abdesti namazlı olsun. Elhamdülillah. Merhametli olsun, Allah'tan korku olsun. Hepsi lazım, hepsi lazım. Doktor da lazım, avukat da lazım, hepsi lazım.
Evet. Altıncı müjde, altıncısı yeni bir işe, yeni bir görev başlanırken okunur. Yeni bir işe başladın, yeni bir başarılı olman için yani okuyorsun bunu. Yedinci müjde, sabahleyin okunursa o gün bütün belalardan korunmuş olur. Adam der ki ya benim başıma çok bela geliyor hocam, böyle böyle. Bu onu oku, Allah'ın izniyle bela gelmez. Şu, evet, başlıyorum okumaya. Tevbe suresi elli bir. Tevbe suresi elli bir. Estaizu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi felyetevekkelel mu'minun. Sadakallahu aleyhi. Tevbe suresi elli bir. İkincisi. Evet, Tevbe suresi yüz yirmi dokuz. Tevbe suresi yüz yirmi dokuz. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahu azim. Tevbe suresi yüz yirmi dokuz. Evet, üçüncüsünü okuyorum. Yunus suresi yüz yedi. Estağfirullah. Ve in yemseskallahu bizurrin felâ kâşife lehu illâ hu. Ve in yuridke bi hayrin felâ râdde li fadlihi. Yusibu bihi men yeşâ'u men yeşâ'u min ibâdihi ve huvel gafurur rahim. Sadakallahu azim. Yunus suresi yüz yedi. Evet, devam ediyorum. Hud suresi elli altı. Hud suresi elli altıncı ayet-i kerime. Estağfirullah. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum ma min dabbeti illa huve ahizun ahizun binasiyetiha inne rabbi ala sıratin müstakim. Sadakallahu azim. Hud suresi elli altı. <clears throat> Evet. Ankebut suresi altmış. Ankebut suresi altmışıncı ayet-i kerime. وَكَأَيٍّ مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللّٰهُ يَرْزُقُ وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Ankebut suresi altmış. Evet, altıncısını okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. مَا يَفْتَحِ اللّٰهُ لِلنَّاسِ مِنْ رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Sadakallahu azim. Fatır suresi iki. Fatır suresi iki. Son ayet yedinci ayet-i kerime. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ دُونِ اللّٰهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللّٰهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَتِهِ بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ Kul hasbiyallah aleyhi tevekkelül mütevekkilun. Sadakallahu azim. Bu da Zümer suresi otuz sekiz. Arkasından dua et. Allah'ın izniyle, biiznillahü teala ne dua edersen kabul. Saydık burada yedi tane çok önemli konuyu açtık. Ama Allah'ın izniyle kalpte yönel, Peygamber Efendimiz salavat getir. Sonunda da üç kere Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Zel Celal İkram dersen başına üç kere salavat getiriyorsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim diyorsun. Sonunda da salavatlarını getiriyorsun. Ya Zel Celal İkram, Ya Zel Celal İkram, Ya Zel, dualarımızı Efendimizin hürmetine, bütün peygamberin hürmetine, sahabenin hürmetine, tabi'in hürmetine, tebe-i tabi'in hürmetine, bütün zatların hürmetine, bütün dünya seyyidinin dostların hürmetine, günahsız hayvanların hürmetine, Kabe-i Muazzam'da yapan duaların hürmetine, Ravza-i Mutahhara'da yapan duaların hürmetine diye kabul et diyeceksin. Amin. Allah'ın izniyle ne istersen iste Mevla'dan verecek biiznillahü Teala.